Gılgamış Destanı'nın ikinci bölümü gücün artık yalnızca insanları değil, tanrıları da karşısına aldığı noktada başlar. Humbaba'nın öldürülmesinden sonra Gılgamış Uruk'a zaferle döner. Ünü yayılır, gücü tartışılmaz hale gelir. Bu yükseliş Tanrıça İştar'ın dikkatini çeker. İştar, Gılgamış'a evlilik teklif eder, krallıklar, zenginlik ve mutlak güç vaat eder. Ancak Gılgamış bu teklifi reddeder, gerekçeleri nettir. İştar'ın geçmişte sevip sonra yok ettiği eşleri vardır. Bu reddediş bir tanrıçaya karşı açık bir sorgulamadır. Aşağılanan İştar, babası Anu'dan cennetin boğasını ister. Boğa yeryüzüne indiğinde Uruk felakete sürüklenir. Gılgamış ve Enkidu birlikte boğayı öldürür. Fakat Enkidu'nun boğaya ait bir parçayı İştar'a fırlatması ölçüsüzlüğün son noktası olur. Tanrılar meclisi toplanır. Suç ortak olsa da ceza tek kişiye verilir. Enkidu hastalanır ve ölür. Bu ölüm Gılgamış'ın hayatındaki en büyük kırılmadır. Bu noktadan sonra Gılgamış gücü değil ölümü düşünmeye başlar. Destanın yönü artık geri dönülmez biçimde değişmiştir. Bu hikayenin tamamını ayrıntılarıyla ve metinlere dayalı biçimde anlatan uzun videoyu Mitlerin Gölgesinde kanalında bulabilirsin.